Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta yeni bir haberle karşınızdayım ama haberim çok güzel. Video geçmeden önce ablam Nani çıkarttı videosu 18 görüntülenme almış. Herkese çok teşekkür ediyorum. Videomu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hadi gelin videomuza geçelim. Bugünkü haberim ise biliyorsunuz ben Brawl Pass'ta bir sürü karakter çıkarttım ve hepsini de videosunu çektim. Burada gördüğünüz gibi 10'da mega kutu var. Ben mega kutuyu açtım ve 6 yazdı bir anda. Sonra ablamın yanına hemen geldim, yine ablamı açtırdım. Abla bunu açar mısın dedim. Ablam da tıkladı ve savaşacağım geliyorum. Yeni karakterimiz Sprout diyorum. Bugün sizlerle tek hesaplaşma modunda toplam 3 tane maçımız olacak. Bir defada savaş topu modunu oynayacağız. İlk önce savaş topunu oynayalım madem. Hemen oyna diyorum. Gerçekten çok sevdiğim bir karakterdi. Herkes çıkartıyor, böyle YouTube'da izliyordum. Ben de bugün nasip olmuş bana da. Colt gördüğünüz gibi öldürdü. Hemen doğalım. Poco sen gel. Dur şöyle ultimizi atalım. Tamam. Ya Poco nasıl ölmez? Jesse miydi benim takım arkadaşım? Evet, nasıl öldüremezsin Poco'yu? Ben onu anlayamadım. Tamam, top bende, top bende. İlk gol geliyor mu? Hayır ya, canım fazla olsaydı kesin %100 gol atıyordum. Bam güm daldım ama <laughs> direkt de öldüm ve rakip de gol attı. Tam bir şey olmaz. Zaten tek hesaplaşmamda toplam 3 tane maçımız var derken ultimi kullandım ve o yolu kapattım. Bir de rakibin hepsi öldü ve Kola 300 diye takım arkadaşımız gol attı. Tamam, güzel oldu bu. Brock ultisini kullanmasa var ya, yaşıyordum hayatta. Şu an canı çok az ama normal iyi ya. Mesela Colt'un da canı herhalde yanlış bilmiyorsam 3000'di. Mesela Jesse'nin 3600'müş.
Uzaktan hasarı çok güzel oluyor. Zaten siz de gördünüz. Ultimi boşu boşuna kullanıp duruyorum. Şimdi nereye atacağımı da bilmiyorum ve Kola 300 yine gol attı ve takımımız 2-1 kazandı. Hemen tek hesaplaşma modumuza geçelim. Şöyle 800 rütbe yaptım Sprout karakterimizde. Hemen şuradan gelelim, hesaplaşma diyelim, tek diyelim ve ilk maçımızı yapıyoruz tek hesaplaşma modunda. Mortis dur. Şöyle orada B ile kapışsam, ben de direkt aralarına girsem çok güzel olacak ve kapıştılar. Ama kaçtı ki. Rosa sen gel. Ben bazen karakterlerin ismini okuyamıyorum. O çok kötü oluyor ya. Dur. Ya ilerlemedi ki. Ya çok kötü oldu ya. Olsun, yine de bir puanımızı aldık. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Ben de Brawl Pass'ı çok istiyorum. Çünkü oradaki Brock'tu herhalde karakter. Onun kostümü var. Çok hoşuma gitti. İşte onu da çok almak istiyorum. Ama elmas biriktirsem biriktiremiyorum. Çünkü markete hemen bir şey geliyor. Ben de direkt alasım geliyor. O yüzden direkt harcıyorum elmasımı. Sen gel şöyle. Dur, canım çok az. Ya ama olmaz ki. Bakın normalde size de oluyorsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. 10 rütbenin üstünde 7. olduğunuzda size kaç verir? Eksi 2 ya da yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi ben 10 rütbenin altındayım. 8 rütbeyim şu an. Bana 7. oldum, 0 kupa verdi. Yani bu da gerçekten çok iyi oluyor. Şimdi hemen son maçımıza geçelim. Ben saldırmayacağım ya direkt. Bir kere de saldırmayayım. Şu hafiften hasar vurmak istiyorum çünkü öldürsem güzel olacak. Şöyle geçelim. Şöyle at.
Ben direkt sandığı kırıyorum ya. Jackie de direkt geldi. Çaldı benim enerjimi. Durun, her taraftan gelmeyin. Siz ikiniz Jackie ile savaşın, aynen, çok güzel oldu. Çok güzel. Dur. Onun nasıl iki tane ultisi oldu ve öldüm. Ya onun nasıl iki tane ultisi oluyor ya? Ben de kendi ultimi çok kötü yere attım. Direkt Rosa'yı yanıma çektim. Onu da yaptım. Ama bak Rosa ultisini kullandı. Bana bir hasar verdi böyle, hani önünde pençesi mi ne oluyor? İşte onu yaptı, direkt ultisi doldu. Neyse, videonun sonuna geldik. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.